Merhaba değerli arkadaşlar. Bugün 08.09.2025 günlerden pazartesi. Ben bu kanalda hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi vermiyorum. Yatırım tavsiyesi mantığıyla değerlendirilmemesi gerekir benim buradaki paylaşımlarım. Kendi analiz ve araştırmanızı kendiniz yaparak yatırım yapmanız en sağlıklısı olacaktır. Lütfen Cemal Yıldız 2 YouTube kanalıma abone olmayı, destek olmayı, bildirim zilini açmayı ve videomuzu beğenip paylaşmayı unutmayınız. Kıymetli arkadaşlar. Yatırım tavsiyesi aracı kurumlar, portföy yönetim şirketleri ve buradaki lisanslı insanlar tarafından verilebilir. Ben hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi vermiyorum ve sorumluluk kabul etmiyorum. Değerli arkadaşlar, Amerikan ETF olan Adana, Giresun, Niğde, Ceyhan kodlu bir hisse var. Adana, Giresun, Niğde, Ceyhan kodlu bir hisse var. Bu hisse her ay temettü veren bir hisse. Amerikan borsasında işlem gören bir hisse. 0.8 sent hisse başına temettü veriyor. Benim bu hisseden bir adet var. 0.8 sent temettü alıyorum ve bu temettü 0.1 kuruş olarak spotaj vergisi kesiliyor. Yani bana 0.7 sent temettü yansıyor. Geçtiğimiz ayda temettü yansımıştı bana 0.7 sent. Bu ayda yansıyacak Eylül ayının 10'u itibariyle 0.7 sent temettü. Bununla beraber 7 7 14 yaptığı için toplamda 0.14 sent temettü olacak benim elimde. Değerli arkadaşlar, Bu şekilde kendinize küçük paralarla gelir sermayesi ve para akışı sağlayabilirsiniz. Üstelik Türk lirası üzerinden şirketler yılda bir kez temettü verirken Amerikan borsasında hisse senetlerinin bazıları her ay temettü veriyor ve aldığınız temettüler Amerikan doları bazında hesabınıza yatıyor. Bu da enflasyon karşısında Türkiye'deki bir bireyi daha korunaklı hale getirecektir. Bugünkü Adana, Giresun, Niğde, Ceyhan kodlu hisse senedi Eylül ayının 10'unda temettü verecek. Bunu sizlerle paylaşmak istedim. Lütfen kanalıma abone olun ve bildirim zilini açın. Ben hisse senetlerimi Midas uygulaması üzerinden alıyorum. Midas uygulamasıyla herhangi bir işbirliğim yoktur değerli arkadaşlar. Sadece örnek olsun diye paylaşıyorum. Bu video bir reklam işbirliği değildir. İşbirliği içermemektedir. Hepinize kanalıma katılmaya davet ediyorum. Lütfen videomuzu beğenip paylaşın. Bizleri takip edin değerli arkadaşlar.